Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Wi-Fi şifremizi ve kullanıcı adımızı nasıl değiştirebiliriz onu anlatacağım. Öncelikli olarak bir internet tarayıcımıza ihtiyacımız var. Opera, Chrome, Firefox, Internet Explorer, artık hangisini kullanıyorsanız onu açıyoruz ve Google arama çubuğuna değil arkadaşlar, internet arama çubuğuna yazıyoruz bunu. 192 168 1.1. Bunu yazdık ama arkadaşlar bu değişebiliyor kullandığınız internet firmasına göre. Arayalım. Gördüğünüz gibi 192 168 1.1 yazdık ama 0.1 oldu burası. Ben çünkü uydunet kullandığım için beni buraya yönlendirdi. Telaş yapmaya gerek yok. Kullanıcı adı ve parola istiyor. Hemen gördüğünüz gibi yanında yazıyor. Onu girelim. Büyük küçük harfe dikkat edelim. Admin kullanıcı adı. Bazı diğer dediğim gibi diğerlerine yönlendirirse admin admin girersiniz arkadaşlar. Kullanıcı adı admin, parola admin olur. Diğer firmalarda genelde böyle olur. Burada bir yönlendirme yoksa. Parolayı da yazalım. Ben değiştirdiğim için yazdım parolamı. Gördüğünüz gibi direkt internet şifresi ve kullanıcı adının yazdığı yere geldik. SSID yazan yer bizim internetimizin ismi. Buraya komşularınızın görmek istediği şeyi yazabilirsiniz. Örneğin az ye de kendine internet al gibi bir isim belirleyebilirsiniz artık komşularınızla aranız nasılsa. Buraya da arkadaşlar şifremizi yazıyoruz. En az 8 karakterli harf ve rakamlardan oluşan bir şifre tercih etmeniz önerilir diye yazmış arkadaşlar. Ben de ekleme yapayım. En az 8 karakterli, büyük harf ve küçük harfin bulunduğu, rakamlardan oluşan ve özel karakter bulunan bir şifre tercih etmeniz daha sağlıklı olacak arkadaşlar. Büyük harf, küçük harf, nokta ve rakam kullanırsanız o şifre en güvenli şifrelerden birisidir arkadaşlar. Uygula dediğiniz anda arkadaşlar şifreniz değişmiş olacak. Sizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Ben bu sekmeleri tek tek gezdim arkadaşlar. İşime yarayan pek bir şey yok açıkçası. Sadece şifre değiştirmek için girdim. Daha sonrasında şifrenizi tekrar değiştirmek istediğinizde arkadaşlar bu sayfadan güvenlik sekmesine geliyorsunuz. Burada tekrar şifrenizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Videomu yararlı bulduysanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.